Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü açılımımız aklındaki kişi sana karşı ne hissediyor ve bir eylem planı olacak mı? Buna bakacağım. Hazırsanız enerjilerle başlayacağım önce. Bakalım bu kişinin enerjisi sana karşı nasıl? Sana karşı nasıl enerjilerde bu kişi? Oo, yeni hayat dedi. Bolluk, bereket. Ruh eşleri geldi. <laughs> Deste altıda es, e, huzur. Arkadaşlar bu kişi sizinle yeni bir hayata başlayıp huzura ermek istiyor. Ve o kaybettiği bolluk bereket neyse, senin ruhundan beslendiği o güzel şanslı dönemler neyse yeni bir adımla e, bunları başarmak istediğinden bahsediyor enerjisi. Bak, cesaretle sana gelmek istediğinden bahsetti. Bu zamana kadar hep ikilemler vardı, korkaklık vardı. Ama bu cesaret, görüyor musunuz? E, dünkü açılımda da gelmişti bu cesaret kartı onun hanesinde, hatırlatırım. Cesaretle bir yola gidecek demiştim. İşte bu yol sana çıkan yol. Aa, sevindirici başarı. Eğer seni yeniden kazanırsa kendini çok mutlu ve başarılı hissedecek. İkisinde de gökyüzü teması var. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Ruh eşleri, gerçek aşk geldi altına. Aman tanrım. Uzun zamandır bu kadar güzel bir açılım almamıştık ve deste altıda yeni başlangıç. Allah Allah, Allah Allah. Hadi bakalım. Başka ne dersin? Çok güzel gidiyoruz. Bu insan cesaretle seni yeniden kazanmak istiyor. Bu gerçek aşkı, bu ruh eşi bağlantısını yeniden hissetmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Yeniden, yepyeni. Kendi ideolojik savaşlarını bitirmiş bu insan. Seninle alakalı arasında değerler üzerinden bir tartışma yaşadıysa, e, katı mücadeleci ve savaşçı biri ise bu kişi artık eylemlerindeki o ideolojik savaşı bitireceğinden bahsediyor. Bence aranızda din, dil, yaş, ırk farkı olma ihtimali çok yüksek. Şehir, ülke farkı olma ihtimali çok yüksek. E, bunları bahane edip sana cesurca gelemediyse, hep bunların arkasına saklandıysa bu insan, burada diyor ki bu ideolojik, ideolojik savaş bitmeli. Çünkü ben depresyondayım dedi. Ruhsal bir çöküntü, yalnızlık, yaşlandım dedi, köşeye sıkıştım çünkü ben burayı bitirmezsem kendimi hiç iyi hissetmeyeceğim ve metamorfoz. Yeni başlangıç, yeni başlangıç, yeni başlangıç. Deste altıda vicdan azabı. Sana yaşattıkları için kendiyle bir çatışma halinde bu. Vay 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 vay.
Bu ne güzel gidiyoruz bugün maşallah. Bak, hakkaniyet ve eşitlik. Aramızdaki adaleti sağlayacağım dedi. E, eril ve dişil uyumunuz çok yüksek burada arkadaşlar. Buradaki eril ve dişil uyumunu eşit bir şekilde sağlamak istediğinden bahsediyor. Özgürleşme görüyor musun? Artık hayatında onu tutan, geriye de tutan, olmayacağınızı düşündüren her ne varsa buralardan özgürleşmek istediğinden bahsediyor. <coughs> Ve farklı bir başlangıç yapacak sizinle alakalı. Evet. Ama sizden destek ve yardım görmeyi de bekliyor. Avuçlarını açmış sanki. Ben risk alarak sana geleceğim. Senin vereceğin her türlü cevaba karşı bu riski alacağım. Ama senin de bu ilişkiyi büyütmem için yardımına ve desteğine ihtiyacım var enerjisinde bu kişi arkadaşlar. Ay çok iyi geldi. Çok güzel. Umarım, umarım artık gelirsin. Yoruldu çünkü bekleyen insanlar. Umarım artık gelirsin. Peki, seni bu gelme enerjisine ne itti? Sen neden geleceksin? Seni bu gelme enerjisine iten şey neydi? Hmm, artık beni bağlayan sorumluluklardan özgürleşmek istiyorum dedi. Çünkü ben sadece senin yanında var olabiliyorum. Evet, bakın korkularından arınmış arkadaşlar bu insan. Şeytan kartının yanına yıldız kartı geliyor. Sana karşı inanılmaz bir cinsel çekim de söz konusu. Fiziksel olarak da seni çok beğeniyor ama bunu bir yük olarak taşımış hep üzerinde. İşte buralardan özgürleşmeyi düşünüyor bu insan. Çünkü dedi ki seni çok aslında beğeniyorum ve sana karşı ciddi anlamda bir takıntı, bir saplantım da var. Evet, ben vaktiyle bu sorumlulukları alamadım. Ee, bu düşüncelerin altında ezildim. Belirsizlik, korkular beni güçsüzleştirdi. Ama artık cesarete gelmek, gelmem gerek. Burayı iyileştirmem gerek. Çünkü kendimi güçsüz hissediyorum dedi. Depresyon kartıyla da gelmişti ya. Ruhsal çöküş. O ruhsal çöküşü seninle düzeltebileceğini düşünüyor bu insan. Bak. Evet. Kendindeki o karanlık yanı fark etmiş. <clears throat> E, bu insan diyor ki ben her zaman seninle yeni bir başlangıcı aslında istedim. Seninle buluşup konuşup burayı yeniden başlatmayı. Çünkü çocuk kartı da geliyor. Çok çocuksu enerjilerde davranmış, onu fark ediyor olabilir. Diyor ki ben çok çocukça davrandım. Ee, çok flörtöz davrandım. Sana ciddiyet veremedim. Ama bu benim içimdeki karanlık yanımda aslında. Ee, burada kitap kartının soluna da bir kart çekeyim. Seçim yapmakta çok zorlandım diyor burada. Çünkü aranızda bir yol mesafe olma ihtimali var. İkilik yaratan bir durumdan dolayı burada seçim yapamamış ve sorumluluk alamamış. Ama burada diyor ki ben seninle yeniden buluşup konuşup yeni bir şeyleri başlatmak istiyorum. Çünkü seninle aramda kadersel bir bağ olduğuna inanıyorum dedi. Kitap kartı da geldi burada. Ama güçlü egolar çatışmış burada. Güç kartının altına ayı kartı geliyor. Yani burada Kişinin karanlık yanı çalışmış vaktiyle ama şimdi buradan kurtulmak istediğini söylüyor bu kişi. Karanlık yanlarımı bırakmak istiyorum ben. Özgürce yaşamak istiyorum bu aşkı dedi. Şu iki kart kendine attı. Bak doğrusunu yap. Ve çocuklar. Şimdi bu ilişkiye eğer çocuklar engel olduysa çocuk kartı da geldi ve çocuklar kartı da geldi. Ee, burada bir belirli etki yaratmış bu çocuklar kartı. El alem ne der? İşte ben nasıl yaparım? Başkasının çocuğuna nasıl ebeveynlik yaparım gibi korkular sarmış olabilir. Ama diyor ki artık toplumun veya egomun dediğini, dikte ettiğini ben artık istemiyorum. Kalbimin doğru bildiğini yapmak istiyorum dedi. İçimin derinliklerinde de doğru olanın ne olduğunu biliyorum. İşte buna uyanması var arkadaşlar. Vaktiyle çok inkar etmiş bunu. Ama artık diyor ki inkar etmiyorum. Bak değnek onlusu da bir inkar kartıdır aslında. O sorumluluğu alamamak. Her türlü sevgiye rağmen hareketsiz kalmak. Ama diyor ki artık kalbimi ve aklımı birlikte kullanarak inkar etmekten vazgeçiyorum. Çünkü gerçeği gördüm ben artık diyor. E, arkadaşları vaktiyle bunu çok etkilemiş olabilir. Bundan da bahsetti ama diyor ki artık e, kelebekle geliyor. Zamanı geldiğinde ben zaten sana geri dönecektim. Beni kim ne kadar etkilerse etkilesin. Sen benim içimde o kadar çok e, derin bir yerdesin ki ben bir gün zaten sana geri geleceğimi biliyordum dediği bir süreç var arkadaşlar burada. Peki şunu soracağım. E, bu geliş amacına güvenebilir miyiz senin? Bu gelişin kalıcı mı olacak? Senin bu gelişindeki amaç kalıcı mı olacak? Amacın ne? Bize ondan bahsettin, bahsetsin biraz. Amaç ne? Gelişindeki bu amaç ne senin? Sıfırdan başlama arkadaşlar. Geçmişte yaşadığınız her türlü çatışmayı, her türlü kavgayı, aldığınız yaraları, birbirinize destek olmanız gerekirken birbirinizi yalnız bıraktığınız ve ikileme düştüğünüz her ne varsa arkadaşlar. Yeniden başlama konusunda sizi tereddüte e, sürükleyen düşünceleriniz, zihniyetiniz her neyse bunları bırakıp gelmek istiyor. Sıfırdan yepyeni bir sayfa açmak istiyorum dedi. Bak balıklar, yüzük. Aslında derinlerimde seninle alakalı çok ciddi bir bağ hissediyorum. Ruhsal bir bağlantı hissediyorum. Benim duygularım sana çok fazlaydı ama hep bunu kavgayla, çatışmayla örtüm üstünü diyor. Bu insan bir evliliği bitirip de gelecek de olabilir arkadaşlar. Evliliğin kıyısından döndüyseniz burayı yeniden canlandırmak da isteyecek olabilir. Bak, belirsizliği bitiriyor bu insan.
Geliyor bu kişi arkadaşlar. Uuu, hem de çok güzel geliyor. Buketle geldi. Yani diyor ki ben artık aramızdaki o belirsizliği bitirip derin duygularım, düşüncelerim her neyse sana onları sunmak istiyorum. Çünkü artık içimde tutamam dedi. Ve buraya bakın, aile kartı attı kendine. Ailesiyle alakalı sıkıntılar yaşamış olabilir. Aile meselelerinden dolayı kendi hayatını kuramamış olabilir. Burada ailenin de faktörü var. Üçüncü bir kişi etkisi çok yüksek arkadaşlar ama aile de olabilir. Aileden bir erkek etkisi olabilir. Babası, erkek kardeşi, abisi. Artık siz kendi durumunuza göre alın. Burada diyor ki bir ailenin içinde bir erkek var. Onun yarattığı negatif etkilerden dolayı da sana gelemedi. Ama şimdi diyor ki sonunu düşünmeden artık ben karar verdim, seçim yaptım. Dedim ya, sizin aranızda bir yol mesafesi var muhtemelen. Onu bahane etti. Burada artık onu aşmak istediğinden bahsetti. Çünkü mutlu olmak istiyor bu insan. Yüzük geldi. Bu insanın sana ciddi e, niyetleri var arkadaşlar. E, bu insan evliliğini senden saklamış da olabilir. Bunun bir ailesi var. E, burada bu evliliği senden saklamış, senin hayatına öyle sızmış olabilir. Ama diyor ki artık ben seni seçmek istiyorum. Bu insan kendi ailesiyle alakalı, evlilikle alakalı korkularını da senden saklamış olabilir. O evliliğin sorumluluğunu alamamıştır. Çünkü niye? Geçmişte çok yara almıştır bu noktada. Çok evliliğin kıyısından dönmüştür. O onun bilinçaltında bir korku yaratmıştır. Burada sana onları söyleyememiştir. Bu yüzden risk alamamıştır. Hele de aranızda bir yol mesafesi varsa burada bu riski alamamıştır. Ama burada e, sana karşı ciddiyetle gelecek bu insan artık. O sakladığı şeyleri de bitireceğinden bahsediyor. Burada bir evlilik vaadi, ilişkinin daha ileriye taşınması, ee, burada sana karşı gerçekten güzel hislerle geleceğinden bahsetti. Çünkü artık kendisi de yorulmuş. Peki sizi ne bekler bu kişiyle? Sizi bu kişiyle ne bekler? Kupa şövalyesi geldi. Kupa kraliçesi geldi. Sen bu insana arkanı dönmüşsün. Sana karşı duygularını sunamadığı için. Ama aynı frekanstasınız. Bu kişinin yaşça senden küçük olma ihtimali yüksek tabii. Kupa şövalyesi harekettir. Aşkla alakalı sana doğru bir adım atmaktır burada. Çok mutlu zamanlara geçmektir. Ama dikkat edin, biraz flörtöz gelme ihtimali de yüksek. Yani diyor ki hemen öyle özgürlüğünü elinden bırakma. Aa, çok ateşli bir başlangıç var burada arkadaşlar. Ama dikkat edin bu insana yine. O gazla hemen böyle ilerlemeyin. Daha çok böyle flört bile gelecek olabilir size. O özgürlük alanını hemen diyor şey yapma, terk etme diyor kartlar sana.
Bu insan bir noktada daha böyle kendini de özgür tarafta tutup seninle sadece böyle bir flört enerjisinde kalmak isteyecek de olabilir. O yüzden sen iyi bir gözlemci ol diyor bu noktada. Bak balık yine geldi. Ya bu insan evet bir karar veriyor ama kararı böyle bir yalpalanacak olabilir bir noktada. Oraya dikkat et. Ama maneviyat onu e, içinde bulunduğu durumu ilahi bir süreçten geçiyor aslında bu kişi. Burası ondan bahsediyor. Yani bu aşkın kadersel olduğunu, seninle onun aranda bir bağ olduğunu, ne yaparsa yapsın yönünün hep sana çıktığından da bahsediyor. Burada bir haber. Haberiniz var arkadaşlar. Evet. Ya bu insan e, güven problemleri yaşayan bir insan. Öyle sana aşkla gelecek ama karşılaşmanız da kesinlikle kadersel. Bir noktada böyle birazcık hemen güvenmeyin bu kişiye. Evet, bu insan çok yoğun duygularla gelecek ama bir noktada böyle bir es verin, olur mu? Bir es verin. Çünkü bunun güven problemleri yeniden hortlayacak olabilir. Peki neden güvenmiyorsun? Bunu sormak istiyorum. Nedir senin e, güvensizliğinin altında yatan ana sebep nedir? Neden güvenmiyorsun sen? Neden güvenmiyorsun? Hmm. Şimdi arkadaşlar neden güvenmiyor biliyor musunuz? Bu insan sizin ondan daha çekici, etkileyici olduğunuzu düşünüyor her anlamda. Bu onda bir özgüven eksikliği yaratıyor. Ya beni başka birine tercih ederse enerjisi var. Ya ben, ben onun hayallerindeki kişi değilsem. Böyle bir enerji var. Yani ya beni başka birine tercih ederse vakti geldiğinde diye korkuyor. Bu yüzden de güvenmiyor. Ya bu insanda birazcık böyle özgüven eksikliğiyle terk edilme korkusu var. Duygusal tamamlanmayı o isteklerindeki gibi yaşayamayacağını, bir noktada terk edilip yalnız bırakılacağını düşünüyor bu kişi. Oo. Çünkü başından bir ilişki geçmiş ve çok dengesini bozmuş. Çok e, kavgalı, zehirli bir ilişkiymiş burası. Dengesini bozduğu için de ne kadar özlese özlesin yeni başlangıçları yapmakta çok zorlanıyor. Tam anlamıyla böyle kendini açma konusunda çok zorlandığından bahsediyor. Çünkü geçmişte yaşadığı bir ilişki, belki bir evlilik onun dengesini alt üst etmiş. O kadar sıkıntılı bir şekilde bitmiş ki belki bu noktada aynı döngülerin içinde kalmak onu korkutuyor ve sorumluluk almak tabii ki de.
Ya aşırı duygusallığını gösterirse zarar göreceğini, huzursuz olacağını düşünüyor bu insan. Kendim yönetmeliyim diyor duygularımı. Duygularımın esiri olmamalıyım enerjisi çok yüksek. Ve etrafında gizli düşmanları da var burada ya. Aramızı birileri bozar mı? Bu şansımızı, talihimizi bozar mı? Seni benden alırlar mı? Etkisiyle de böyle çok açamıyor kendini. Böyle bir enerji verdi. Yani senin ondan kat ve kat iyi olduğunu bildiği için burada e, terk edilme, bırakılma, e, hiçsizleşme korkusu var içerisinde. Bundan bahsetti. Peki bu korkuları yenersen nasıl bir hayat sunabilirsin beni izleyenlere? Bu korkuları yenersen nasıl bir hayat kurabilirsin beni izleyenlere? Bütün aklımdaki ikilikler biter o zaman dedi. Oo. Hayatındaki bütün o pişmanlık, öfke, kavga enerjisi biter diyor ya bak. Nasıl bir hayat sunabilir size arkadaşlar? Ee, eskiden ilişkilerinde çok kırıcı, çok çatışmacı, ee, çok depresif şeyler yaşamış. Çok pişman olmuş sevgisini vermekten, çok fazla sevgi vermekten dolayı. Ve verdiği bütün sevgiler elinde patlamış. Orayı kapatırmış. O eskiyi kapatırım diyor. Yani eskiyi kapatırım, yepyeni bir ben olurum. Nasıl bir sen olursun? Aşk dolu. Aşk dolu. Sağlam. Sevgisini sunmaktan korkmayan. Ateş ateş, güçlü, kudretli. Evet. Ama burada diyorum ya, bu kişinin bir aldatılma korkusu var. O zaman sevgimi korkmam diyor. Ne kadar aldatılmaktan korksam da. Çok daha atak ve aktif olurum. Burada belki en yakın arkadaşıyla onu aldattılar arkadaşlar. Böyle bir etki de var burada. Ondan korktuğu için zaten bir şeyleri mahvediyor. Bak mucize gibi bir şey olur dedi. Karşılıksız aşka düşmekten çok korkuyor. Yani şu var arkadaşlar, diyor ki ben sana gelirim. Çok güzel şeyler yaşarız. Fakat ya karşılığını sonradan göremezsem, bu kadar duyguları sunduktan sonra ya yine sıkışırsa benim enerjim. O yüzden de ben savaşmak istemiyorum dedi. Hmm.
Aslında seninle evlenmeyi çok istiyor. Çünkü sen onun bir sürprizisin, hayatında bir mucizesisin. Ama diyorum ya işte bu evlilikten sonra eğer sana güvenirse ve seninle ciddi bir şeylere başlarsa, ya yeniden bir savaş alanı ortaya çıkarsa, ya sen onu bırakırsan, kavgalar baş gösterirse, uyumsuzluk hali söz konusu olursa, ya bunları bırakamadığından bahsediyor bu insan. Ama bu insanı gerçekten en yakın arkadaşıyla aldatmış olabilir birileri. Böyle bir enerji var. Peki son olarak bize ne söylersin beni izleyenlerle alakalı? Bir dök bakayım içine. <clears throat> Aramızdaki çatışmayı dengeleyeceğim dedi. Ee, senin duygularını yeniden kazanmak için mücadele edeceğim. Çünkü bunu çok güçlü bir şekilde istiyorum dedi. Mücadele etmeye e, başlayacak biri var sizinle alakalı arkadaşlar. Sana kendini güvende hissettireceğim. Çünkü ben yeniliyorum kendimi dedi. Bak güvenle alakalı şeyleri yenileyecek bu kişi ve iletişim. Çok planlı bir iletişim geliyor. Bekleyin arkadaşlar. Ne kadar kararsızlık zuhur olsa da, çünkü sorumluluğunun artacağını düşünüyor. Bu noktada bir karamsarlık yaşıyor ama bu başlangıcı yapacak. Planlı bir başlangıç bekleyin bu insandan. İletişim. Sana kendini güvende hissettirecek. Çünkü niye? Senin için birazcık savaşmayı göze almış. Şu an yalnızım merak etme dedi. Dedikodular duyuyorsun benimle alakalı ama ben yalnızım. Hayatımda kimse yok dedi. E, etraftakiler seni kandırmaya çalışıyor olabilir benimle alakalı ama sen bunları anlayacak kadar akıllı bir insansın diyor. Benim aslında sevebildiğimde ne kadar güçlü, ne kadar korumacı sevdiğimi bilirsin. Bu yönümü sadece göstermedim ama sen bunu hep hissettin dedi. Bunu sana gösteremediğim için de çok büyük bir pişmanlık yaşıyorum aslında dedi. Ya bu insan üzgün arkadaşlar. Üzgün ve yalnız. Bu insanla alakalı duyduğunuz şeylere inanmayın çok fazla. Karşılaşmamız kader. Gerçek aşk, korku. Küçük adımlarla başlayacağım. Yavaş yavaş korkunun üstesinden geleceğim. Ama sen benim mükemmel dengemsin ve biliyorum ki biz tesadüfen karşılaşmadık dedi. Ve daha çok dikkat vereceğim sana. Seni daha çok dinleyeceğim. Ne istiyorsun? Ee, senin perspektifinden de bakmaya başlayacağım hayata. Çünkü ben e, aslında senin yine diyor bak sen benim kaderimsin. Bir şekilde ilahi bir rehberlik alıyor bu kişi arkadaşlar. Sizinle onun arasında ciddi bir ruhsal bağlantı olduğundan da bahsediyor. Bunu hissetmeye başlamış, buna uyanmış olabilir.
Aranızda bir konuşma olacak ama gerginliğe dikkat edin lütfen. Gerilmeyin. Bak yepyeni bir e, başlangıç konuşması olacak. Burada bir ebeveynlikle alakalı çocukla ilgili bir konuşma olabilir küçük bir kesiminiz için. Ama o gerginliği de kesip atacak. Çocukla alakalı yaşadığınız bir gerginlik varsa bura bitecek. Çünkü bakar mısınız, siz ruh eşisiniz. Zambak kartıyla geldi. Ama bu duygunun işte bir zorluğu var burada. Bu zorluk da senin tarafından geliyor olabilir. Deste altı yine iletişim. <clears throat> Bu kişiden bir iletişim bekleyin arkadaşlar. Bu kişi size bir iletişimle gelecek. Peki son bir cümle söylese bu ne olurmuş? Bu zorlukları ruhsal bağlantınızla da aşacaksınız. Önceden buna inanmıyorsa buna inanmaya başlamış. Sana bu konuda bir zorluk yaşattıysa buna inanmaya başlamış artık. Bana arkanı dönsen de, beni engellesen de, beni istemesen de ben seni geri kazanmak için bir adım atacağım dedi. Çok güzel geldi. Atar ama. Kim bu videoya denk geliyorsa arkadaşlar bu kişi sizin için bir adım atar nokta net diyorum. Hepinize şifa olsun. Bir sonraki açılımda görüşürüz.